Çıktı makine, çıktı. Kral geliyor. Hadi be aslanım, hadi be. Tek delinin ben olmadığını düşünüyorum. Prag'daki adamın dibini bulduk.
Sen abi şimdiden çık yola. Ben çünkü sabaha karşı Türkiye'deyim.
Prag'dan günaydın. Bugün tekrar zor bir güne uyandım. Dün çok rüzgar ve yağmur yedim, fırtınaya yakalandım. Bundan dolayı motivasyonum ciddi anlamda düşmüştü. Dönsem mi diye çok düşündüm. Sonra motosikleti kargolatabilir miyim Hollanda'dan Türkiye'ye diye düşündüm. Dönüş yolunda çünkü hava biraz daha bozacak. Acaba dönüş yolunda motosikleti gönderip ben de uçakla mı dönsem diye düşündüm. Yani bu basit bir yolculuk değil, bu zor bir yolculuk. Ondan dolayı böyle şeyleri insan yolda bir sürü şey aklına geliyor ve bunların hepsini değerlendiriyor. Neyse, bugün hava en azından rüzgarlı ama güneşli. Zor bir yolculuk beni bekliyor yine. Elimden geleni yapacağım ve varmaya çalışacağım. Dönüşte de dört günüm var Türkiye'ye dönmek için. Vizem çünkü benim on sekizinde bitiyor. Yani sabahleyin eşimle konuşuyordum. Eşimle konuşurken dedim ki gideyim ya, en kötü iyice kötü olursa imdat diye bağırırım. Gelir beni alırsınız dedim. <laughs> Bugün artık pistin olduğu yere gideceğim ama çok ciddi bir yol var. Yaklaşık sekiz saatlik bir yol var. Molalarla falan dokuz saati bulacak. Muhtemelen yolun bir kısmında karanlıkta sürmek durumunda kalacağım. İnşallah o karanlıkta sürdüğüm kısımda yağmur olmaz. Yağmur olmazsa halledebilirim. Hollanda'ya gittim. Hollanda'da dönüş yoluna baktım. Dönüş yoluna baktığım zaman ulan yol gerçekten çok sıkıntılı. Acayip bir sıkıntılı bir durum var. Dönülecek gibi değil. Dönecek gibi değilse abi o zaman ben kesinlikle motoru transfer etme seçeneklerine bakacağım. Transfer edip kendim e, uçakla dönebilirim. Yani gönlüm motosikletle dönmek istiyor. Hem onun maliyetine girmek istemiyorum. Hem de motosikletimi bırakmak istemiyorum yani. Şimdi motosikleti bırakırım, ağır bir motosiklet. Nasıl taşıyacaklarını, nasıl edeceklerini bilmiyorlar. Düş-, düşürürler, bir şey olur falan. Ondan da çekiniyorum. Prag'ın da bayağı içine girdim ha. Buralarda yengenizle dolaşmıştım. Şöyle Prag'lı arkadaş bizim alışkanlıkları yerine getirdiği için ben de ondan girdim buraya. Makinede egzoz var. Makinede egzoz var ve bir şey demiyorlar. Ya demiyorlar bilmiyorum ama bak adam adam. Adamın dibi, adamın dibi. Prag'daki adamın dibini bulduk. Yardır. Dün gece çok güzel uyudum. Yani kusursuz bir uyku çektim diyebilirim. Bu motivasyonla nasipse yardıra yardıra gideceğiz. Evet, şu arkadaki polis abiyle ablayla ablaya yolu sordum. Çünkü beni böyle çok enteresan bir yere soktu ülkeden çıkarken. Sanırım başka bir otobana geçeceğim çünkü Almanya otoyolu kapalı gözüküyor. Çek Cumhuriyeti'nin köylerinde dolaşıyoruz. Şile'de darlıkta dolaşabilirdim. <laughs> Almanya'ya Prag sınırından girdim ve çok enteresan bir sınırdan içeriye girdim. Otoyoldan beni götürmedi, otoyol kapalı diye. Buradan abi yolumuz Assen pisti. Assen'e doğru yola gidiyoruz. Devam ediyoruz. Vallahi seyahatte bazen dediğin gibi hiçbir şey istediğin gibi olmuyor. Alman otoyoluna girdim. Hava da güzel. Basar giderim diye. Aa, burada da yol çalışması var. Bu tarafa vermişler yolu. Trafik var. İlerleyemiyoruz şu anda. Bayağı da böyle ya. Bu ne ya?
Hay ya. Abi benim gitmem gerekiyor arkadaşlar. Bugün bu arada çok enteresan. Almanya'ya girdikten sonra motosikletle çantalı bir şekilde seyahat eden insanlar görmeye başladım. E, bu benim için büyük mutluluk verici. Çünkü hani tek delinin ben olmadığını düşünüyorum. Anladınız mı yani? Başka deliler de varmış diyorum en azından. Evet, meşhur Alman otoyoluna artık galiba giriş yaptım. Hız sınırının olmadığı yollarda motosiklet süreceğim. Tabii ki de hız tehlikedir. Fakat bazen hıza ihtiyacınız olabiliyor. Çok şükür saat altı saatin altına düştü. beş saat elli dakika diyor otole. Tabii bu otoyolun şöyle bir dezavantajı da var. Araçlar da çok hızlı gidiyor. Hız sınırı olmadığı için. O yüzden kendinizi kollamanız gerekiyor. Hannover'a doksan yedi kilometre. Hannover yolun yarısı diyebilirim neredeyse. Hani belli bir yerden sonraki yarısı. Bugün nispeten tempolu güzel gidiyorum. Karanlıkta bir sürüşümüz olacak ama Allah'ın izniyle yağmur mağmur olmazsa, ki olmayacak gibi gözüküyor, hiçbir sıkıntı yaşamadan gideriz. Evet güzel dostlar, sonunda Hollanda'ya doğru çok yaklaştım. Yani Hollanda'ya doğru gidiyordum zaten ama çok yaklaştım. Çok şükür vardık. Allah şükür vardık. Günaydın. Neredeyiz? Abi Hollanda'da harika bir güne başladık. Hava mükemmel. Güzel bir otelde kaldım. Şöyle bir otelde kaldım. Güzel uyudum. Şimdi T T Assen yol tarifi başlat. Vallahi çok zor bir seyahatin en güzel kısımlarına geldik. Bugün piste gidiyorum. Toprak Razgatlıoğlu kardeşimin yanına gidiyorum. Evet güzel dostlar, heyecan dolu ortamın içerisindeyim. Gerçekten yine benim için inanılmaz bir gün, inanılmaz bir heyecan. Neredeyiz abi? Assen'deyiz. World Superbike'a geldik. Toprak kardeşimizin yarışına geldik. Buraya gelirken Motul Türkiye ve Motul Global beni destekledi. Öncelikli olarak onlara teşekkür etmek istiyorum. Ardından da Red Bull'a da yine misafirperverliklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Sıralama turları atıldı. Ben biraz yorgun olduğum için sıralama turlarını tam yakalayamadım. İçeri girerken sıralama turları atılıyordu. Şimdi arkadaşlar buranın saatiyle saat bir buçukta ne başlayacak abi? World Superbike başlayacak. Toprak kardeşimizin yarışı başlayacak. Merhaba.
Motorla mı gelmiştin abi sen?
Evet, evet. Evet.
Türkiye'den geldin değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Merhaba.
Videonu gördüm dün.
Aynen, merhabalar. Nasılsınız?
Nasıl geçti yolculuk abi?
Vallahi yoruldum biraz. Merhaba, nasılsınız?
Kar, kış nasıl yaptın onu?
Ya yoruldum biraz. Ee, Prag'la şey arası çok kötüydü. Budapeşte arası.
Oradan geldin, alttan gelmedin.
Oradan geldim. Çünkü oradan en kısa. Macar polisi saçma saçma. Yani Enteresan bir yolculuk oldu ama güzel bir deneyimdi tabii yani. Şimdi burada biz misafir olduğumuz için, özel misafir olduğumuz için Motul'ün burada özel olarak ayırdığı bir alan var. Şu garaj alanı var. Bu garaj alanında biz takılabiliyoruz. İşte yemek yiyebiliyoruz, içebiliyoruz, takılabiliyoruz. Hello, this is my friends, Motul friends. <laughs> Pit alanındayız. Yarış başlamak üzere ve nereye geldim abi? Toprağın yanına geldim. Bak adamım orada. Biraz düşünceli, sıralama turlarında üçüncü olduk. Şimdi buradan yarış başlayacak ve devam edecek. Bu arada şunu da söyleyeyim, şu anda çok özel bir alandayım. Pite giriyorum. Pitte yarışçıların yanında duracağım. Toprağın yanında duracağım. Neler oluyor, neler bitiyor diye hepsine bakacağız arkadaşlar. Şu anda Toprak Razgatlıoğlu'nun burası. Burası Mikey'nin. Mikey orada. <laughs> Bu da Mikey'nin motosikleti. Halledeceğiz bugün. Bak görüyorsun, selam da veriyor adamım ya. <laughs> Toprak şimdi motora binecek ve çıkacak. İlk yarış günündeyiz. Şimdi herkes gördüğünüz gibi pit alanına doğru koşuyor. Toprağın lastikleri ısıtıldı. Arkadaşlar şu an burada olmak inanılmaz bir şey. Adam yarışa çıkıyor ve buradayız yani. Çıktı makine, çıktı. Kral geliyor. Hadi be aslanım, hadi be. Hadi be aslanım benim be. Evet, kral bindi ve gitti. Ben de pit alanına gidiyorum. Arkadaşlar bunu yaşayabilmek inanılmaz bir şey. Şu anda yarışın başlayacağı alanın içerisindeyim. Arkadaşlar şu anda pitteyim. Pitte Toprak kardeşim burada. Toprak Razgatlıoğlu kardeşim burada. Birazdan yarışa başlayacak. Yani burada olabilmek çok güzel, çok önemli, çok heyecanlı. Şu anda Assen pistindeyiz. Kenan abiyle beraber şu anda son taktikleri konuşuyorlar. Kenan abi her zaman yanında zaten. Toprak birazdan çıkacak. Bahattin'i de görmeye gideyim. Bahattin kaçıncı sıradaydı?
Arkada on altı on yedi falan orada.
Bir ona doğruyum. Kardeşim selam vermeden olmaz. Abi nasılsın? <laughs> Kardeşim benim. Geldik desteklemeye size. Harikasın, gurur duyuyoruz seninle. Biz de video çekiyoruz. Konsantrasyonunu bozmayayım çok fazla. <laughs> Motosiklet sürerek geldim Türkiye'den. Ha? Aynen abi.
Soğuk soğuk geldim.
Vallahi abi götümüzde. <laughs> Bahattin kardeşimiz de bu sene ilk defa World Superbike'da yarışıyor. World Superbike'da yarışıyla beraber de adım adım ilerlemeye başladı. Şu anda da çok keyifler yerinde. Abimiz orada zaten her türlü desteği. Abi adın neydi? Mehmet abi zaten her türlü kondisyon, mondisyon. Benim göbeği deri çekmiş Mehmet abi. Öyle dedi bana. <laughs> Başarılar. Görüşürüz. Şimdi ön tarafa doğru gidelim. Tekrar Toprak kardeşimizin yanına doğru gidelim. Orayı görelim. Hatta Mikey'i de bir çekelim. Mikey biliyorsunuz Toprak'ın takım arkadaşı. Mikey harikasın. I believe you Mikey. <laughs> Şöyle ön tarafa doğru gelelim. Kenan abi, Can, Toprak buradalar.
Sağ salim geldim diyorsun.
Allah'a şükür geldim. <laughs> Alırım bir maşallahını. <laughs>
Ha ben seni tamam.
Ya abi, gördün mü abi? Kim bu deli dedi. <laughs>
Aynısını söyledim. Deli dedim zaten.
<laughs> Abi Prag'la Budapeşte arasında sıkıntılıydı, dedim ki galiba yanlış yaptım dedim. Sonrasında toparladı Allah'a şükür ya. Ama zordu yani. Yolun ortasında dedim yanlış mı yaptım dedim. <laughs> Bir de Toprak şey yazmış. Uçakla gelseydin demiş, adam haklı. <laughs> İyi şanslar Toprak. Görüşürüz abi. Evet, iyi şansları diledik. Pistten çıkıyoruz şimdi. Bakalım heyecan dorukta güzel bir yarış izleyeceğimizi düşünüyorum. Bakın neredeyiz? Şu anda bak şurası pist. Elimi uzatsam piste, elimdekini düşürsem piste düşecek yani. Öyle bir alandayım. Evet, hazırlar. Çıkmak için gerçekten çok heyecanlı bir an. Assen pistinde yarıştayız. Ve çıkıyorlar. Bahattin kardeşimiz de yarışıyor. Bahattin de burada. Bakalım şimdi yarışı izlemeye devam edeceğiz. Biz tabii düzlükteyiz. Burada son durumu görebiliyoruz. Yarış ardından şurada ekranlardan izleniyor. Ekranlarda izliyorsun. Bak şurada hemen bir bakalım. Şu anda ne oluyor diye. Yedinciyiz şu anda. Kötü bir başlangıç yaptık ama toparlarız diye tahmin ediyorum. Evet, biraz önce altıncılığa çıktı Toprak. Bakalım nasıl olacak. Bak her yerde Türk bayrağı var bu arada. Şurada, karşıda, öbür tarafta. Her yerde Türk bayrağı var. Geçen sene Jerez'de birincilik almıştık. Son gün şampiyon olmuştuk. Şimdi bakalım ne olacak, geçiyorlar. Şu anda Bulega iki buçuk saniye önde. Toprak dördüncü, Bahattin on altıncı. Bu şekilde yarış devam ediyor. Evet arkadaşlar, maalesef istediğimiz gibi olmadı. Dördüncü bitirdik. Bulega birinciliği aldı. Biraz motorda sıkıntılar var. Motordaki sıkıntıların halledilmesi gerekiyor. Biraz canımız sıkıldı. Evet, şimdi de Can kardeşimizin yarışına geldik. Can Öncü'nün yarışına geldik. Can'ı arıyorum. Can şurada. Birinci başlıyor. Kenan abi yine bütün desteğini veriyor. Şu anda Kenan abi, Toprak taktikler veriyorlar. Can'ın yarışı da başlıyor. Detaylara bakacağız. Tabii ki de burada yakalayabildiğimiz kadarını yakalayacağız. Abi Superbike'da Toprak dördüncü oldu maalesef. Bahattin de beşinci turda bir kaza geçirdi maalesef. Beşinci turda geçirdiği kaza sonucu yarış dışı kaldı. Şimdi Can'ın yarışı başladı. Bir kırmızı bayrak sallanmıştı. Şimdi yarış tekrar başladı. Bakalım Can nasıl ilerleyecek, neler yapacak onu da göreceğiz. Dönmeye başladılar bak. Dönmeye başladılar. Can üçüncülüğe geriledi. Ardından bir atak yaptı. Ataktan sonra ikinciliğe kadar çıktı tekrar. Şimdi yukarıdan son iki üç lapı da, son iki üç turu da daha doğrusu hemen izleyeceğim. Nereden yukarıya çıkabiliyorum? Emre Augusta birinci oldu. Can ikinci oldu. Gördüğüm kadarıyla ikinci olduk.
Can ikinciliğe oturdu. Birincilik avuçlarımızın içinden kaydı. Can'ı tebrik ediyorum. Yarın umarım çok daha iyisini yapacak ve birinci olacak. Güzel bir sıralama, güzel bir tur, güzel bir zamanlama. Bak Türk bayrağı da sallanıyor burada. Harikasın baba. İkinci günün yani pazar gününün sabahından tekrar merhaba. Bugün yağmurdan dolayı çıkarken biraz zor çıktım. Yani yağmurlukları giymek falan filan biraz yordu beni. Bir de yağmur yedim gelirken. Şimdi hava daha iyi oldu ama yağmurlu bir gün. Şimdi Superbike'ın sıralama turları başladı. Yani toprağın olduğu, Bahattin'in olduğu kategorinin sıralama turları başladı. Şu anda yapıştırıyorlar. Burada izlemek mümkün değil. Ben basın odasına gidiyorum. Basın odasında Media Center var. Media Center'da şu düzlüğü çok daha rahat göreceğim. Bak Türk tayfa burada. <laughs> Merhabalar. Aleykümselam abi. İyiyim abi, çok iyiyim. Sen abi? <laughs> Eyvallah abi. Burada da böyle gurbetçi kardeşlerimiz, dostlarımız, abilerimiz bizi çok sıcak karşıladılar. Buradan daha rahat göreceğiz. Burada biraz sessiz olmak gerekiyor. Hem şu düzlüğü göreceğim. Şu anda Bahattin yirminci sırada, Toprak birinci sırada. Şimdi geliyor. Of of of, toprağa baksana nasıl yazdırıyor. Of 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 of. Şu anda toprak yapıştırıyor. Fena gidiyor, öyle söyleyeyim size. Ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Şu anda pistvala girdik. Sıralama turlarında kral geliyor be, geliyor. Yürü be. Şu anda toprak sıralama turlarında yapıştırıyor. İnanılmaz yapıştırıyor. Arka tarafta farkı acayip açmış durumda. Arka tarafında Bulega var. İnanılmaz önde gidiyor. Toprak bugüne bayağı hırslı başlamış. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Baptista ikinci oldu sıralamada. Ve kral geliyor. Adamım benim be. Adamım benim be. Ve pole pozisyonunda birinciliği aldık. Bakalım günün devamı nasıl olacak göreceğiz. Evet, şu an pistteyim ve çok sert bir hava var. Ve kral geldi. Toprak bugün birinci başı başlıyor. Dün dördüncü gelmiştik. Bugün inşallah birinciliğe oturacağız gibi gözüküyor. Kral bir yere gidiyor. Lavaboya falan mı gidiyor? Ne yapıyor? Ha, röportaj verecek. Ben de lavaboya mı gidiyor diyorum. Ha, burada şimdi ona bir saat hediye ediliyor. <laughs> Harika ya. <laughs> Kardeşim benim. Ben hemen bir Bahattin'i de göreyim geleyim. Bahattin kardeşimizi görelim. Hemen Bahattin'i de görmeden olmaz. Evet, Bahattin'e geldik. Kardeşim kolay gelsin. Başarılar diliyoruz. Bir tane de ben vurayım sana. Güzel bir yarış diliyorum. Bir de size çok enteresan bir şey göstereyim. Bak, burası toprağın olduğu yer. Birinci ve kalabalığı görüyorsunuz. Herkes buraya yoğunlaşmış durumda. Mesela diğer mesela ikinci, üçüncü diğer sıralarda o denli bir kalabalık yok. Diğerleri de çok kıymetli ama burada inanılmaz bir kalabalık, insanların inanılmaz bir ilgisi var. Şu anda yarışa başlamak üzereyiz. Şimdi geldiler ve buradan başlayacak yarış. Bravo! Hava kurudu. Lastik seçiminde biraz zorlanıldı ama bir şekilde doğru kararlar verildi diye düşünülüyor. Ve ve Bulega çok daha ilk çıkmış. Bulega birinci, Toprak ikinci. Geliyorlar. Bakalım Toprak kaçıncı gelecek. Kulaklarımı bir yandan kapamaya çalışıyorum. Bulega birinci, Toprak üçüncülüğe geriledik gibi gözüküyor. Çok hızlı bir yarış oluyor. İnanılmaz hızlı bir yarış oluyor. Bakalım ne olacak? Maalesef istediğimiz gibi bitmedi. sekizinci bitirdik. Locatelli birinci oldu. Bulega birinci gidiyordu. Fakat motorunda bir sorun oldu. Bundan dolayı yarışı sürdüremedi. Maalesef biz istediğimizi yapamadık bu sefer. Şöyle bir güzel bir birincilik almış olsaydık çok güzel olacaktı. Yazmışsın uçakla gelseydin diye.
Yani keşke uçakla gelseydin. Niye bu kadar uğraştın?
Yolda aklıma geldi.
Şimdi dönüşü anlat millete. Herkese.
Yapma. <laughs> Yapayım.
E, yapacağım.
<laughs> Dönüşte şimdi.
Yapacağım. Patlatırım seni. Yazarım vallahi.
Bir tane araba ayarladım. Orta Avrupa'da Orta Avrupa'da çok büyük yağmur var.
Yol, yol büyüdü değil mi gözünde?
E, ciddi yağmur var.
Ha.
O yüzden motoru arabaya koyacağım. Sofya'da ineceğim. Sofya'dan Türkiye'ye sürerek gireceğim. Ben de oradan geldim Türkiye'ye, vatana geldim çekecektim ama böylece şeyi anlatmış oldum.
Anladım. Patlattım yani seni.
İyi yaptın, tebrik ederim kardeşim.
Ama yapmamız lazım böyle şeyler biliyorsun. Benden kaçmaz abi.
<laughs> Nasıl geçti sence bu hafta sonu? Ne yaptın, ne ettin?
Yani şöyle, tabii ki de yağmur yarışı hariç diğerleri gerçekten çok kötü geçti. Yani beklediğimiz gibi değildi. Geçen sene burada çok daha güçlüydük. Ve aslında buraya gelirken de yani iyi şeyler yapacağımızı düşünerek gelmiştim. Beklediğimden daha kötü geçti. Yağmurda açıkçası böyle bir başlangıç ve yarış bitirmeyi beklemiyordum açıkçası. Çünkü motor biliyorsunuz bu sene çok daha farklı ama yağmurda çok enteresan, motor çok güzel çalıştı ve paket gerçekten çok güzeldi.
Evet.
Tekrardan tabii ki de kuru yarışa geldiğimiz zaman her şey istediğimiz gibi gitmedi. Bugün farklı bir lastik kullanalım dedik dünküne göre. Çünkü dünkü lastik son sekiz turda bitti tamamen.
Evet.
Yani motoru zor sürüyorduk arka lastik yüzünden. Bugün farklı bir şey yapalım dedik. S C sıfır daha böyle standart bir lastik kullanıp yarışın sonuna doğru hiç yoktan hani podyum mücadelesi verelim. Birincilik olmasa bile.
Evet.
Yani lastiğimiz parçalanmasın, yarışı bitirelim diye düşündük. Bu sefer de o lastik, lastik koptu.
Hı, gördüm şeyi.
Telleri görüyorsunuz zaten lastikte.
Evet.
O da çok enteresan oldu çünkü Pirelli bile buna şaşkın. Biz daha da çok şaşkınız. Yani daha iyi olacak diye beklerken lastiğin kopması, ki bu arada gerçekten çok büyük risk.
Evet. Tabii.
Yani ben bu şekilde Most'ta iki bin yirmi üçte düştüm. iki bin, aynen iki bin yirmi üçte lastik patladı ve düştüm.
Allah Allah korusun. Allah korusun.
Yani bunun biraz daha devamı lastik patlayabilirdi yani.
Onu kaldıramayız.
E tabii ben şimdi bir önceki gün arka lastik hep kaya kaya döndüğüm için ben zannediyorum ki yine lastik bitti. Ben o şekilde sürmeye çalışıyorum. Lastiğim ben zaten öyle lastik koptuğunu bilsem zaten motoru sürmezdim yani o kadar.
Karkasa kadar gelmiş. Çekerdim diyorsun.
Çünkü burada çok hızlı sağ virajlar var. Yani o virajlara düştüğünde neler olabilir? Tabii ki de bunu bilmiyoruz ama ee,
Yani zaten çok fena. Sürat çok yukarıda. Allah korusun yani.
yani o yüzden istediğimiz gibi bir hafta sonu geçiremedik. Yani bir tane birincilik, o da kısa yarış birinciliği. Yani çok da E, baktığın zaman benim için önemli değil. Çünkü diğer yarışlarda hem Türk bayrağını hem de İstiklal Marşı'nı okutmak bambaşka bir şey oluyor. Elimizden gelen mücadeleyi veriyorum. Yani motorun üstüne tepinmeye de gerek yok. Boksa geldiğinde bağırıp çağırmaya da gerek yok. Çünkü bizim takımın yapabileceği çok bir şey yok burada. Ya bu sene motor böyle. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ya burada en büyük konu işte F I M'le Dorna. Bunların ee, kafalarına göre bir şeyler yapıyorlar ya.
Dün de şey yaptılar, yakıtları kıstılar. Bizi de kıstılar. Ben mesela şunu gördüm bir izleyici olarak, bir kardeşim olarak. Sen virajda makineyi alıyor, herkesi tokatlıyorsun. Düzlüğe çıkıyorlar, adam düzlüğe gaz açıp ilerliyor. Bir, bir hafta öyle olmadı.
Bu hafta öyle olamadı işte. Bu hafta öyle olmadı.
Bu arada ben şöyle söyleyeyim. Biliyorsun sana karşı nasıl böyle duygular beslediğimizi, samimiyetimizi.
Sağ olasın.
Ben eminim bu sene şampiyonluğa geleceğiz yine. Onu benim gram acabam yok.
Zor da bakalım inşallah diyelim.
Benim gram acabam yok. Ben öyle olacağımı biliyorum. Bir de dün için e, sizden tekrar kameraların önünde de özür dilerim. Geldim ben motoru arabaya yükleyeceğim. <laughs> Rampa var mı?
He. Rampayı valla e, çözdün mü?
Çözdüm.
İyi bari.
Ha, çözdüm şimdi bir yere yanaşacağız, gideceğiz yani.
Ağır motor.
Kardeşim durumu valla e, çok çok e, teşekkür ederim. Benim yolum uzun. Bir yere kadar arabayla gideceğim ama
Ee, sen abi şimdiden çık yola. Ben çünkü sabaha karşı Türkiye'deyim.
beni karşılar mısınız kapıda?
Ee, sen sabaha karşı varamazsın ki. Sen diğer akşam varırsın anca.
Vallahi öyle olacak gerçekten.
Evet öyle olacak zaten.
Can da bu arada birinci oldu.
Aynen.
Şimdi İstiklal Marşı'na yetişiriz.
İstiklal Marşımızı okuttu. Biz oraya yetişemedik de şimdi ben de Can'ı burada bekleyeceğim.
Tamam.
Gelsin bir yapışayım ona.
Vallahi sağ ol. Ben de bir sarılayım sana kardeşim.
Son. Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine
Evet ve yanımızda haftayı ayağa kaldıran kardeşim Can var. Kardeşim tebrik ederim. Gel bir sarılayım. <laughs> Harikaydın baba. Bugün ikinci gün. Yapıştırdım bugün de birinci oldun. Bir anlat nasıl geçti şu işler.
Abi biliyorsun çok zorlu geçti çünkü dün çok güzeldi. Üçüncü olduk ama hata yaptık ve Toprak abi için çok güzel geçmedi bugün. Kenan abi yarıştan önce sen yapmak zorundasın dedi çünkü bizim için bir sürü Türk geldi, çok destekleyen geldi. Siz geldiniz tam motorla, Türkiye'den geldiniz.
Motosikletle gel.
En azından bir kere olsun İstiklal Marşı'nı okutmamız lazımdı.
<laughs> Okutalım istedik.
Yaptığım için çok mutluyum ve biliyorsun yarıştan önce Kenan abi çok konuştu bizle.
Evet.
Çok e, ne diyorsam yap dedi ve gerçekten onu dinledim ve birinci olduk.
Mükemmel. Ben zaten sizi görüyorum. Sürekli Kenan abiyle orada bile, pitte bile orada şöyle yap, böyle yap. Dakika dakika tüylerim diken diken oldu. Kenan
Zaten görmüşsündür yarışta da devamlı her tur kafamı kaldırıp ona bakıyordum, onu takip ediyordum.
Aynen öyle. Sürekli bir şeyler söylüyor Kenan abi de. Bu bugün hele pazar günü ikinci gün son o düzlükte bir geriye düştü, önümüze geçti. Sonra orayı senden bir dinleyelim.
E iki tur kala aslında Kenan abi bana gazlama, gazlaman lazım şu anda dedi, gazladım. Ama o solda bana bir saçma atak yaptı. Ben de sen mi bize atak yapıyorsun deyip diğer virajda atak yaptım ama açıldım. Sonra püf, nereden baksam bir saniye falan arka, fark açıldı. Dedim kapatmak zorundayım ya, başka bir çarem yok. İşte o süreden sonra tek şansım benim o farkı kapatmak çünkü Kenan abinin dediği şeyler aklımdan çıkmıyordu. Kazanman lazım dedi. Ve normalde o dediği zaman yapamıyordum ama artık yapabilecek potansiyel kendimde olduğunu biliyorum.
Çok iyisin.
Ondan dolayı son tur farkı kapattım ve orada atak yapabildim.
Çok iyiydin.
O yüzden gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü baktığın zaman orada atak yapmalık bir şey yoktu ama girmek zorundaydım orada. Ve girdim.
Çok iyi girdin ve, ve çocuk ve oradaki arkadaş dışarıya doğru açıldı senin o sayende.
Allah'ıma şükürler olsun.
Sonra da zaten girdin. Yani şöyle söyleyeyim, biz zaten Toprak'la beraber o an beraberdik. Burada beraber izleme şansımız oldu. Yüreğimiz yerinden çıkacaktı. Kardeşim sen bu hafta burada bu İstiklal Marşı'nı okuttun. Sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Ben de biliyorsun Türkiye'den sizin için geldim.
<laughs> Çok sağ ol abi. İyi ki geldin. İnşallah bir daha görüşürüz.
Avrupa turunda motosiklet burada. Burası da <laughs> yatağım. Yolculuk buraya getirdi bizi. <laughs> İsmet abi. Yani öyle çıktık gittik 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 ama hava bozunca ki daha bozmadı ama.
Nerede yattığını arkadaşlar görsün o zaman. Şöyle bir uzaklaşayım.
Abi ben şöyle yatayım.
Aa, minibüsün arka tarafı.
Tamam.
<laughs> Güzel.
Olay bu abi.
Olay budur diyorsun.
Şöyle.
Anadolu Denizciliğin arabası ya. Ana, ne aracıydı bu? Anadolu Denizcilik Yardım Servis aracı mıydı? Neydi ka?
Servis aracı abi. Kurtardı bize. Durum bu.
Motorundan da hiç ayrılamıyorsun ya.
Ay.
Motorla beraber yatıyorsun ya. Bu kadar böyle, böyle bir aşk ben görmedim ya. Neyse kardeş, Allah rahatlık versin sana.
Gerçekten. Abi iyi geceler. <laughs>
Kendine dikkat et. Bir şey olursa ön tarafa doğru vuruyorsun.
Tıkla.
Ben seni duyarım.